Efendim, bugünkü konumuz küresel ısınma ve iklim değişiklikleri üzerine olacak. Konuğumuz Doktor Altay Ünaltay. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Merhaba. Malum bir neslin ideolojisi olarak neredeyse ideolojisi haline gelmiş olan hususan 1980'lerden sonra Türkiye'de çok daha fazla yayın, makale, görsel olarak karşılaştığımız küresel ısınma ve iklim değişiklikleri üzerine yapacağımız bu konuşmada hemen oradan başlayalım. Bu küresel ısınma deyince ne anlamamız gerekiyor ve iklim tabii ki bunun doğal sonucu olarak da iklim değişiklikleri. Buyurun efendim.
Şimdi efendim aşağı yukarı 1980'lerin sonu 1990'ların başında bu zaten bütün dünyada meşhur bir şey olmaya başladı. O zaman işte küresel ısınmayla ilgili toplantılar yapan, efendim uluslararası şeyler toplayan, nedir? Bilim kurulları toplayan, işte Birleşmiş Milletler, IPCC vesaire gibi kurumlara göre, yani resmi görüşe göre küresel ısınma şu, insan eliyle atmosfere sera gazları denen, işte karbondioksit, bir miktar metan, bir ara bu ozon deliğine neden olan kloroflorokarbonlar ve bunun gibi başka bir takım gazlar salınıyor ve bunlar diyorlar atmosferin dengesini bozuyor. Bunun sonucunda da atmosferden normalde uzaya yansıması gereken fazla ısı, dünyanın fazla ısısı yansıtılmıyor. Bir battaniye gibi bu gazlar dünyanın üzerini örtüyor ve dolayısıyla sıcaklığın artmasına neden oluyor. Şimdi sıcaklığın artması ne gibi sonuçlar getiriyor? Bir, resmi görüşe göre gidiyorum. Bu konuda ileri sürülen resmi tezlere göre gidiyorum.
Evet.
Bir, çölleşmenin artışı, sıcaklıkların artışıyla beraber kuraklık yayılıyor. İşte hatta bir ara şey dendi, efendim, Büyük Sahra Afrika sınırını aşıp Avrupa'nın güneyine atlayabilir. Ya da işte bizim ülkemiz cihetinden bakarsak olaya, Orta Doğu'daki çöller Orta Anadolu'ya atlayabilir. Kurak İç Anadolu'ya yayılabilir. Hatta daha da kuzeye geçebilir buralardan. Bu tür bir tehlike var. Bu ne demek?
Evet.
İşte su kıtlığı demek, tarım şeyinin, ürünlerin azalması, açlık, kötü beslenme gibi sonuçlar demek. Bir başka sonucu bunun yazın sıcak mevsimlerde görünen aşırı sıcak dalgaları. Şimdi 2000'ler başında bir Avrupa'da böyle bir sıcak dalgası oldu.
Fransa'da yanlış hatırlamıyorsam 11 bin kişi öldüydü. Bu şeye bağlı olarak, sıcak dalgasına bağlı olarak öldüğü söylendi. Bunlar hep kötü konutlarda yaşayan, düzgün havalandırması olmayan ve yaşlı kişilerdi. Bundan sonra bu olay epey bir şey yapılır oldu. Nedir? Daha fazla böyle bir propaganda edilir oldu. Gene bir başka etkisi küresel ısınmanın kutuplardaki buzların erimesi nedeniyle bu buzlar okyanus suyuna dökülüyor ve okyanusların yüzeyi artıyor, denizler yükseliyor.
Evet.
Şimdi bu deniz yükselmesi işte gene resmi tezlere göre 20-30 sene içinde 1-2 metreyi geçebileceği, eğer bütün buzlar erirse 70 metreyi bulabileceği ve uygarlığın sular altında kalabileceği bir başka Nuh tufanı senaryosu. Bir de bunlar ileri sürüldü. Dolayısıyla <laughs> yani neresinden bakarsanız korkutucu. Ha bir de unutmadan. Şimdi ısınmanın artışıyla beraber bir takım tropikal hastalıklar, bunların taşıyıcılar vesaire, bunların yaşadığı iklim kuşaklarının da kaydı.
Evet.
İşte dolayısıyla normalde görülmeyen enlemlerde Afrika'da çok görülen şeyler, bir takım parazit hastalıkları, sıtma salgınları vesaire, bunların da görülebileceği, bunların da ciddi bir halk sağlığı problemi oluşturabileceği. Bir de bunlar ileri sürüldü. Dolayısıyla işte dört başı mamur bir felaket senaryosu. Küresel ısınmacıların öne sürdükleri.
Şimdi bu tabii sizin de bahsettiğiniz üzere resmi görüş.
Evet.
Yani şu an dünyada kabul edilen bir görüş.
Resmi tez, evet.
Böyle ara ara hani kısa sorular sorarak da devam edersek, mesela bu şu an bir tabu haline gelmiş midir? Yani insanlık tarafından bu görüş.
Ya tabii ki tabu da demeyeyim ben, artık din haline gelmiş neredeyse.
Hı.
Şimdi yani bu konuda küresel ısınmacılar kesinlikle tartışma kabul etmedikleri gibi artık bu diyorlar bilim adamlarının %97'si tarafından kabul edilmiş, artık bilimsel bir tez haline gelmiş, 2 kere 2 4 eder gibi bir şeydir. Kalkıp bunu tartışmak kötü niyetliliktir vesaire. Bu konudaki tartışma şeyini de tıkamaya uğraşıyorlar. Atmosferini de tıkamaya uğraşıyorlar. Bunlar tehlikeli şeyler. Bilim tartışa tartışa olur.
Evet.
Yani siz bir bilimsel şey ileri sürersiniz, iddia ortaya atarsınız, kanıtlarınızı da koyarsınız. Karşı taraf da eğer sizin kanıtlarınızı yeterli bulmuyorsa o da karşı tezini ileri sürer ve karşı kanıtlarını koyar. Bu tartışma atmosferi içinde bilim ilerler ve hiçbir zaman da bilimde şeydir, asıl olan şüphedir. Yani Dinlerde olduğu gibi iman değildir.
Evet.
Herhangi bir bilimsel doğruya iman etmeniz gerekmez. Doğru olan ondan şüphe duymaktır sürekli. Çünkü bu her an değişebilir. Bu da dediğim gibi tartışma ne olur? Fakat bu ortam tıkanıyor. İşin bu tarafı kötü.
O halde siz bu küresel ısınma ve iklim değişikliği konusuna tırnak içinde biraz şüpheli bakıyorsunuz.
Evet.
Doğru değil mi? Şimdi o halde
İnsan eliyle olduğuna şüpheli bakıyorum, öyle diyeyim.
nasıl?
İnsan eliyle oluştuğuna şüpheli bakıyorum. Yoksa küresel ısınma, soğuma bunlar.
İnsan eliyle, evet, evet, bu daha doğru.
Bunlar hep olmuştur.
Evet. Peki, yani buradan hareketle bir ideoloji, bir tabu, siz daha ötesini söylediniz, bir din haline dönüşmüş olan bu konu, tabii malum her dinin bir kurtarıcı ve Mesih rolünü alan figürleri vardır. Peki bu sizin tabirinizle bu yeni dinin kurtarıcı figürü kim ve bunun Mesih'i, bir anlamda yayıcısı kimler? Oradan devam edelim. Buyurun Altay Bey.
Şimdi son 1-2 sene içinde çok ünlü olmuş olan bir azizesi var. Küçük bir azizesi bu dinin. Greta Thunberg. Bu kızcağız aslında ortaokulda okuyan fakat işte kendinin de anlattığı gibi ilkokuldan beridir gösterilen bu küresel ısınmayla ilgili filmler neticesinde çok korkmuş. İşte ben yok olan hayvanların filan şeyine, akıbetine çok ağlamış bir şey kızcağız. Çok etkilenmiş psikolojik olarak. Artı bunda Asperger sendromu denen bu algılamayı güçleştiren, ondan sonra iletişim kurmayı güçleştiren fakat bir takım şeyleri diyeyim tabiri caizse işte böyle bir noktaya aşırı konsantre olmayı veya işte böyle saplantılı şekilde şey yapmayı nedir? Onunla ilgilenmeyi kolaylaştıran ondan sonra bir psikolojik şeyi var. Sıkıntısı da var. Bunun etrafında bir efsane şeyi oluşturuldu, halesi oluşturuldu. Kendisi de kalkıp tek tek atmosferdeki karbondioksit moleküllerini falan görebildiğini iddia etti hatta bir ara. Yani hiç kimse kalkıp da koca koca şeyler, bilim adamları veya işte konunun şeyleri nedir, ilgilenenleri <laughs> ya bu nasıl olur bir insanoğlu kendi gözüyle bir molekülü nasıl görebilir falan demediler. İşte bunun böyle bir kendi çapında bir mucize olduğuna inandılar.
Bir tanesi bu. Eskiden beridir gelen bir şey var, Mehdi'si var. Rajendra Pachauri. Bu 1988'den beridir. Cenevre'de ilk IPCC konferansı. IPCC'de nedir? Onu da şeye söyleyelim seyircilerimize. International Panel on Climate Change, yani Uluslararası İklim Değişimi Paneli. Bu Birleşmiş Milletler'in topladığı düzenli olarak bir şeydir, konferanstır. İşte burada konuyla ilgili bilim adamları bir araya gelir ve sonunda sonuç bildirileri yayınlanır. Bir de bütün dünya siyasetçilerine, devlet adamlarına, ülkelerine bir takım çağrılar yapılır resmi düzeyde. Bu şeyin toplantıların başkanlığını ve bu toplantıları yürüten şeyin diyeyim, organın, Birleşmiş Milletler'deki IPCC organının başkanlığını uzun yıllar Rajendra Pachauri yaptı. Şimdi sizlere ömür. Hint asıllı bir şeydi, arkadaştı.
Evet.
Bu da bunun şeylerinden, Mehdilerinden sayılır. Başka şeyler de var. Tek tek onlara gireriz.
Siyasi figür olarak kimi görürüz?
Siyasi figür olarak Al Gore vardır. Eski Bill Clinton, Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton'ın başkan yardımcısıydı. Daha sonra bu meselelerle ilgilenmeye başladı ve An Inconvenient Truth, yani rahatsız gerçek diye bir film yayınladı. Bu film büyük ödüller aldı. Burada işte bu insan eliyle küresel ısınmanın felaketler getirebileceğini filan şey yaptı. Nedir? Göstermeye çalıştı. Film tabii daha sonra çok eleştirildi, birçok bilimsel hatalarla dolu olduğu ileri sürüldü. Fakat bunlar kamuoyunda patlattı olayı. Bu yanlış hatırlamıyorsam Inconvenient Truth bizde de gösterilmişti.
Evet. Evet.
Televizyonlarda ve sinemalarda. Çünkü dünya çapında bir şey yaptılar. Nedir? Kampanya yaptılar. Bunları işte reklam etmek için diyeyim. Bu insanlar var. Tabii de perde gerisindeki kişiler var. Onlara da şey yaparız, gireriz.
Evet. Şimdi tabii bu hani din ayağını şu an bir kenara bırakırsak bu işin bir de tabii bilimsel bir şeyi var, olması gerekiyor haliyle. Bir zemininin olması.
Olması gerekiyor, evet.
Dolayısıyla peki bu iddia, bu görüş bir bilimsel çalışması, bir deney, gözlem var mı? Yani en azından ben olması gerektiğini düşünüyorum.
Değil mi?
Nedir? Buyurun.
Şimdi şöyle, yani laboratuvarda yapılmış bir deney yok. Bir takım atmosferik gözlemleri birleştirip şeyler, şu anda küresel ısınma olduğunu iddia eden bilim adamları, işte nedir bunlar? Atmosferde karbondioksit miktarı artarken bir yandan da şey oluyor. 1990'lardan beridir bir ısınma oluyor bir yandan da dünya ikliminde. Gerçi bu da 2005-2007 gibi bir şeyde vakitte durdu. Şu anda şey yapmıyor. Isınma devam etmiyor. Hemen hemen belli şeyler içinde salınıyor. Nedir? Dereceler içinde salınıyor. Fakat eğer siz derseniz ki laboratuvarda yapılmış bir deney var mıdır? Böyle bir şey yok. Onların tarafından. Fakat tam tersi bu konuları sınamış bir İngiliz lise kimya hocasının deneyi var. 5 pound'a karbondioksit deneyi diye ilginç bir deney yapmış bu arkadaşımız. Ve diyor ki çok ucuz malzemeyle yaptım. Çok basit bir deneydir. Evinizde siz de tekrar edebilirsiniz. Özellikle zaten deneyim çarpıcı tarafı o. Yani bana da inanmayın, benim deney sonuçlarıma da inanmayın, başka duyduklarınıza da inanmayın. Oturun kendi evinizde kendiniz bir bilimsel deney yapın. Ve bu gerçekten vardır yok mudur? Kendi gözünüzle görün. Şimdi tabii burada pozitif bilimin bir temel noktasına değinmemiz gerekiyor. O da şudur. Pozitif bilimlerde en yüksek otorite deneydir ya da tabiatın kendisidir. Tabiat deney anında size kendini gösterir. Ve hiçbir alim efendinin, işte bilmem veya işte profesörün, hoca efendinin vesairenin söyledikleri ne kadar saygın, itibarlı bir kişi olursa olsun bu deneyin verdiği sonuçların üstüne çıkamaz. Son ve nihai otorite deneydir. Tamam, o zaman deneyini yapalım. Deneyini yapmış bu arkadaşımız. Yani 3 tane şey alıyor. Plastik meşrubat şişesi alıyor. Şu piyasada çok satılan 1 litrelik, 1,5 litreliklerden. Ondan sonra birinin içine soda doldurarak ve onu çalkalayarak %100 karbondioksitli bir şey oluşturuyor içinde, ortam oluşturuyor. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu arada atmosferdeki şu anda karbondioksit oranı %0,04.
Evet.
Yani 10 binde 4. Yani bütün bu kadar kıyamet bunun yüzünden kopuyor. Diyor ki tamam, ben %100 karbondioksitli bir ortamla çalışıyorum. Yani yüzlerce binlerce katı bugün atmosferde olanı. Bunun yanına hava dolu bir şişe koyuyor. Bunun yanına işte yarı su yarı hava dolu bir başka şişe koyuyor falan. Bunların üzerine de akvaryum termometreleri yapıştırıyor. Güneş olarak da, güneşi taklit etmek üzere de şu uzaktan ısıtıcı UFO tipi bir şey kullanıyor. Aynı onlar da güneş gibi şey gönderir.
Kızılötesi ışınlar gönderir, ısı ışınları.
Evet.
O şekilde şey yapar, ısıtır. Ortamı ısıtıyor ve bakıyor, ölçüyor. Bir fark yok. Olmadığı gibi hatta karbondioksit ısınma konusunda biraz daha tembel. Yani diğerleri daha çabuk ısınırken karbondioksit daha yavaş ısınıyor ve daha çabuk soğuyor diğerlerinden.
Hı
Yani ısıyı tutma konusunda daha da tembel. Öyle bir sonuca ulaşmış. Ve tabii bu sonuçtan sonra da diyor ki bu benim sitemde vardır. YouTube'da bir site açıp ben bu deneyi koymuştum.
hı.
Şeyin sonunda da belki linkini veririz. Yani bu görüşmemizin sonunda. İsteyen oradan bakabilir. Oturup deneyi tekrar edebilir. Böyle bir deney var, evet.
Peki şimdi siz tabii çok ilginç bir şey söylüyorsunuz. Yani bunun bir deneysel çalışması olmadığından bahsettiniz. Hatta tam tersi, bunu olumsuzlayan bir deney çalışmasını söylüyorsunuz. Peki hani ben hani bir ideoloji, bir tabu üzerinden, bir din üzerinden yürürsem, dünyadaki bilim adamları bu konuda peki ne diyorlar? Yani ortada bir çalışma yok dediniz ama herhalde bir heyete, bir bilim adamlarının olduğu bir heyete dayanması da gerekir. Yani onu da sormam gerekiyor. Var mı böyle bir heyet?
Tabii ki böyle bir heyet var işte şeyin Birleşmiş Milletler nezdinde işte bu konuda küresel ısınma olduğunu söyleyen bazı insanlar var. Yani şu anda isimleri aklımda değil ama epey bir sayıda insan var fakat. Yani en az bu kadar, belki daha da fazla böyle bir şeyin olmadığını söyleyen bilim adamları da var. Şöyle bir şey, efsane var. Küresel ısınma konusunda yeryüzündeki bilim adamlarının %97'si küresel ısınma olduğu konusunda müttefik. Şimdi ben bu sözü iki yerinden eleştireceğim.
Bir saniye üzerinde durursak yüzde kaç dediniz?
Bir tanesi bilim 97.
Ciddi bir rakam bu yani. <laughs>
Tabii ciddi bir rakam. %97'si müttefikmiş küresel ısınma olduğu konusunda da bu bir efsanevi, iki yerinden eleştireceğim diyorum. Bir tanesi %97 değil bu.
Evet.
Şimdi şeyde göreceksiniz. Gönderdiğim resimlerden birinde 30 bin bilim adamı Barack Obama'ya bir dilekçe yazarak Amerikalı bilim adamı imza attı altına. Bunların isimlerinin yayınlandığı bir site vardı. O siteden sırf A harfine ait olanlarını buldum. Onu da A harfine ait olanların bir kısmını bir resme koymuştum. Ve dediler ki bu küresel ısınmayla ilgili bilimsel bilgi olarak iddia edilen şeyler çok şüphelidir. Bu konudaki tartışma bitmemiştir. Siz bunlara dayanarak lütfen Amerika'yı bağlayacak ciddi adımlar atmayın. Çünkü sonuçta bu ekonomimizi etkiliyor, refahımızı etkiliyor, hatta bağımsızlığımızı etkiliyor, birçok şeyi etkiliyor. Lütfen bu konuda biraz daha ihtiyatlı gidin dediler.
Fakat Barack Obama dinlememişti, imzalamıştı. Birinci eleştiri noktam bu. Yani bu %97 doğru değil.
Evet.
İkinci eleştiri noktam şu. Bilimde işler böyle demokratik oylamayla gitmez. Yani çoğunluk ne diyorsa onu dediği olur şeklinde gitmez. İşte bununla da ilgili çok ilginç iki örnek verilir. Galile dünya güneşin etrafında dönüyor dediği zaman bunu iddia eden tek kişiydi. Karşısındaki bütün otoriteler öyle şey mi olur diyordu. Yani demokratik çoğunluk açısından şey yaparsanız karşı taraf haklıydı. <laughs> Çünkü o tarafta şey onlarca belki yüzlerce kişi, bu tarafta bir kişi şeyi iddia ediyor ama Galile haklı çıktı. Aynı şekilde Einstein genel izafiyet teorisini ortaya attığında 1920'lerde yanılmıyorsam şöyle bir söz söylediydi. Genel izafiyet nedeniyle güneşin arkasında olması gereken bir yıldız bir güneş tutulması anında ortaya çıkacak. Çünkü oradan gelen şeyler, ışık ışınlarını güneş büker ve kendi etrafından dolaştırarak bizim gözümüze ve teleskoplarımıza yönlendirebilir. Ona da palavra atıyorsun dediler. Böyle bir şey olmaz dediler. Ondan sonra çekilen fotoğraflarda adamın haklı olduğu ortaya çıktı. Einstein da koca fizik kongrelerine karşı, o zamanlar pozitif bilim artık ilerlemişti yani şey gibi, Galile gibi o kilise dogmalarıyla boğuşmuyordu. Ama bilimsel dogmalarla boğuşuyordu diyeyim. Ve o haklı çıktı, diğerleri haksız çıktı. Dolayısıyla işler şeyde yürümüyor. Demokratik oylaşmayla yürümüyor burada.
Evet.
Eğer teziniz kuvvetliyse, kanıtlarınız kuvvetliyse siz kazanırsınız. Bu da ikinci eleştirimdir bu konudaki. Dolayısıyla tartışma bitmemiştir, devam etmektedir.